Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şevval, bugün sizlerle birlikte soru videosu çekiyorum arkadaşlar. Biraz hızlı olmam lazım. Telefon çok çekmiyor. Birinci sorum şu ki, yorumlara yazın. Ben Oyuncak TV'yi biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuz araştırıp bakın, videolarını izleyin. Onun gibi mi olayım? Böyle hep kutu oyunları, böyle sürpriz yumurtalar falan mı açayım? Bunu yazın yorumlara. İkinci sorum da şu: kanalımın adını değiştireyim mi? Değiştireceksem ne olsun? Bunu yazın. Adlarınızla birlikte okuyacağım. Bu arada Aylin Şahin diye bir arkadaşımız var. Onu çok seviyorum. Onun kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Böyle. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen yazın, beni kırmayın. Çünkü zaten bayağı bir abonemiz var arkadaşlar. Onun için ne diyeyim? Tek cümlem. Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.